Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Uno oynayacağız. Yanımda Efe ve Çağan var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Uno oynuyoruz. Yanımda Efe ve Çağan var. Arkadaşlar, Uno'yu bilmeyeniniz yoktur herhalde.
Evet.
En çok oynanan kart oyunlarından biridir genellikle.
Yani.
Aynen. <laughs> Çağan. Vay Çağan vay. Wow. Seni alay. Hadi. <laughs>
Evet.
Lan. Ya Allah. Bir mavi yok. Bütün renkler. Boom. Hadi. Boom. Sabahtan yatana kadar. Hmm. Ya. Uh. Oha arkadaşlar, elimdeki kartlara bakın. <laughs> Ay ay. Bu yaka bu yaka. Ya. Ben sizin. Play play play. <laughs> Ve Çağan bitirecek. Abi. Efe, renk değiştirme kartın gelmiştir umarım. <laughs> Ve ben ne yaptım? Arkadaşlar, böyle join a match diyorsunuz. Bu arada arkadaşlar, oyunun linkini aşağıya koyacağım. Çünkü e, nadir bulunan bir oyun. Linki aşağıya koyacağım. Arkadaşlar, şuna bakın ya. Kesin onlar aldı. Arkadaşlar, şunlara bakın. Rallala.
Hele bir bir atın. Hele bir bir atın siz. Hele bir bir atın. Var ya. Neyse. Aha. Boş ver. dokuz da olur. Bana mı gidiyor? Yok, Çağan'a gidiyormuş o. Arkadaşlar, renk değiştirmek için kart çekeyim dedim. Yine olmadı. Yani mavi kartım vardı da. Çok hızlı bitti bu sefer ya. Hı. Abi çok şanslıyım. <laughs> Aynen. Nefes şu an yandı işte. <laughs> Allah'ım ya. Çok şanssızım. Ya. Arkadaşlar, şanssızım yine. Bir kartım yeşil değil. Dermişim ve bum. Arkadaşlar, efsaneydi efsane. Konuşamadı. Arkadaşlar bana Arkadaşlar bana hangi renk gelirse biteceğimi biliyorsunuz zaten. Konuşma. <gasps> Çok yanlış bir şey yaptım.
Abi.
Hayır ya. Ağlayacağım. Demek öyle al.
Al. Buna da sağ ol de bakayım. <laughs> Bir renk değiştirme kartı gelsin diyecektim. Gerek kalmadı. Arkadaşlar bunu sona saklıyorum bilerek. Şu dördü. Böyle yapıp böyle yapıp bitireceğim. Efe bitirdi ya. Arkadaşlar ben bir şey <laughs> düşünmüştüm ama. Şunu bir şöyle yapalım. Oh. İki tane artı dördü mü var? Tamam Çağan. Ben bilmem. Al oyna. Hı. <laughs> Üzgünüm Çağan. Boom! Çok erken bir bitiş oldu ama kazandım. Oo, güzel gidiyor. Güzel, güzel, çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor. Oha! Şu an siz göre anlayamazsınız şu an ne kadar iyi bir şeyde olduğumu. Boom! Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. <laughs> Allah! Heh, şöyle. Yok böyle bir şey ya. Renk değiştirme, renk değiştirme. Sabahtan beri renk değiştiriyorsunuz ya.
Mavi mi? Sağ ol kanka. Orada da sıkıntı yok diyecektim. Abi çocuk kazanıyor ya. Yokmuş artı dördü. Kop. Dıt dırır, dıt dırır, dırır, dıt.
Oğlum hala mı oynuyor? He?
Dıt dırır, dıt. <laughs> Yeah. Ne yapayım, mecburdum. Arkadaşlar. <laughs> Şu an o kartın maviye çevrilmesi lazım. Onu maviye çevirmemiz lazım. Yes. Ya. Al ulan. Hı? Hı. Hadi. Ben de mi sıra? Bana gelsin sıra. Ve yes. <laughs> Kazandım. Arkadaşlar zaten mavi olunca o iki atınca bana da iki iki çıktı karttan. O iki var ya, iki beni kurtardı iki. Hı, sıkıntı yok. Bende her şey var. Bütün kartlar var. Ha. Artı dört renk değiştirme. Hı? Maviye çevireyim de. Ben bilmem Çağan. <laughs> Üzgünüm. Hadi. <laughs> Ay. Yapacak bir şey yok. Ben bilmem. Hayır. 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 Ay. Ben başka bir şey gelsin ya. <gasps> Dedim Efe. Hayır ya, atıyorum sana geliyor. Ben ne yapayım? Ya arkadaşlar ya hayır. Ben mecbur kart çekeceğim. Yapacak bir şey yok. Ben kart çekeceğim bayağı. Size teşekkürler. Öyle mi? Öyle mi? Ha böyle. Çağan'ı engelledin. Onun farkındasın değil mi? <laughs> Ya kazandı ya Çağan ya. Kazandı. Kazandı çocuk. Aa böyle dedin Efe kazandı işte. He. Zaten özelden yazıyoruz birbirimize. Play reverse. Ben bilmem.
Abi bu nasıl bir şey? <laughs> Abi reverse atıp atıp duruyorlar ya. <laughs> Oha ya. Ay, çocuk reverse bitecek yemin ediyor. Oh. Oha. Abi benim acil. Ya abi ne yapıyor bunlar? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Play. Yapacak bir şey yok. Çocuğun <laughs> iki kartı vardı yani. Bunu diyor ya. Bunu diyor. Hı. Oh. Hı. <laughs> O bunda kalacak. Bundan sonra böyle. Bunda kalacak. <laughs> Ah be ya. Çek. Al. <laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Abi, ay. Gülmekten öleceğim ya. Yeşilmiş ya. Öyle mi? Çağan. <laughs> Yine çekiyor. Üzgünüm. Çağan. Oh. Abi. Of. Bum bum ba bi ba Çağan. <laughs> Çağan. Ve boom. You win. <laughs> Şu an Çağan şu an çıldırıyor. <laughs> Artı dört çünkü renk değiştiriyor ya. <laughs> Yoksa artma, atmama gerek yoktu ki. Ay çok iyi oldu. Aman.
Yok, bunu arkadaşlar en sona saklayacağım. Al Efe blok. O kadar konuştum ki. <laughs> Al blok yani. Çok konuştum. Hadi bir reverse atın. Efe. Blok attım yine. Ya bunu sona saklıyorum ben. Buyurun. <laughs> Efe yine blok. Efe yine blokladım seni. Ne düşünüyorsun? Yes. Abi çocukta kırmızı var herhalde. Oh be. Sarıya çevir Efe, acil sarıya çevir. Dokuz attım. Ne yapayım? Altı atsak sıkıntı yok da. Aynen. <laughs> Arkadaşlar çevirdim. Üzgünüm şu an. Yo. Bana gelmiyor ki o. Boom. <laughs> Hadi ya. <laughs> Mavi olacak. Of. Ama değil de. Ne yapayım? Yeşil çıkmıyor, çıkmıyor. Oh be. Üzgünüm şu an. Bana da şimdi yeşil çıktı. Al. <laughs> Çağan'a artı iki artı dörtleri yardırıyorum ya. Ay Çağan vay. Boom. Hayır.
Boom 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 boom. Got some happy hugging hope if you feel and boom it's not you. Because some happy hugging hope. Yine you win. Yine kazandım yine. Adam adama değil atan atana. Kur Efe. Evet. Bu da son round olsun. Son el olsun. Bundan sonra da videoya kapatalım. Bay bay diyelim. Aç. Ben açayım. Ben mi açayım? Tamam. Create match. Açtım. Gelin. Join match de. Join match. Bak Bahri Eren yazıyor, gördün mü? Nasıl ya? Lan ben botlarla oynuyorum arkadaşlar. Ne oluyor? Botlarla oynattı beni oyun. Join a match. Aa, Çağan kurmuş. Çağan'a gir. Efe. Çağan kurmuş, Çağan'a gir. Tamam. Çık Çağan. Tamam. Gir hadi Çağan hemen. Ne yaptı acaba kuralları? üç. Arkadaşlar bilerek hızlı bitsin diye yapmış Efe. Zaten iyi oldu. Çünkü arkadaşlar çok uzun bir video oldu. Bunun editi var, şeyi var. Neyse. <laughs> Sizi bununla yormayayım. Boom. Hadi hadi hadi. Kaç çek, kaç çek, kaç çek, kaç çek, kaç çek, kaç çek, kaç çek. Yes. Kabus gene <laughs> benim bir kart. Benim zaten bir kartım kaldı. Ve arkadaşlar çok hızlı bir bitiş oldu ama yani şimdi ne yapalım, değil mi? Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.